Herkese merhaba arkadaşlar. Ha. O şey mi? Anne izin vermiyor ama. Ama anne izin vermiyor. Sen bir kere Atatürk ölmedi de bakayım. Atatürk ölmedi de anne sana hoca sürsün. Neyse arkadaşlar, hadi biz videomuza geçelim. Oğlum ben Steam'i bir saat önce açtım. Şimdi <laughs> açıldı ya. Neyse. Arkadaşlar bugün yeni bir oyun oynayacağız. Oyun denmez aslında. Figür sekiz oynayacağız. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önce bilgisayar derslerinde oynuyordum. Ama oyunun çok yeni versiyonları çıkmış ve çok değişmiş. Çok karmakarışık bir oyun olmuş gerçekten. Şimdi oyunda böyle bir tane karakterimiz var. Bunları çoğaltabiliyorsunuz da karakterlerinizi. Ben ne bileyim. Burada film yapabiliyorsunuz. Animasyon da şey yapabiliyorsunuz. Artı figür ekleyebiliyorsunuz. Ama hiçbirisinin nasıl yapıldığını bilmiyorum arkadaşlar. Niye? Yeni versiyonunu yükledim. Ve aynı zamanda arkadaşlar oyunda bir tane paket aldım. Evet. Bir buçuk liraya bir paket aldım. Alınca ne oluyor? Oyunda ilerliyorsunuz. Yeni karakterler kendinize yapabiliyorsunuz. Ee, noktaları şey yapabiliyorsunuz. İlerlemeler geliyor yani. Siz ne kadar güzel şeyler yaparsanız ilerliyorsunuz öyle yani. Brawl Stars ya da Steam'de hani oyun alıyorsunuz ya. Sonra işte sana ilerleme geliyor. Yani ne bileyim oyunda ilerleme yapıyorsunuz ya, ya da işte Steam'de başarım kazanıyorsunuz. Onun gibi düşün. Şimdi biz ilk olarak film yapalım. Bu seriye de artık like gelir herhalde. Hiçbir şey like gelmiyor. Buna gelsin ya. Şimdi ilk bir tane şöyle adamımız olsun. Burada ilk bir bölümünü kaydedelim. Sonra bu adam ne yapsın? Bir tane adım atsın. Tamam. Sonra bu adam bir tane ilerlesin ve şöyle yapsın.
Sonra bir dakika. Ha. Bir dakika. Sonra bu adam böyle yapsın. Ve sonra filmimiz. Abi bu ne ya? Ne yaptım <laughs> şimdi ben? Nasıl izleyeceğiz bunu? Böyle olmuş. <laughs> Neyse figür ekleyelim. Doksan. dokuz yüz seksen dokuz. Tam bu çok oldu. Tam abartı oldu baya. doksan sekiz olsun. Bu adam mega çubuk adam olacak arkadaşlar filmimizde. Ee, U T G ne lan? altmış yedi hadi. Kafası da bayağı büyük. Anneciğim bir dakika. Tamam, kafasının bu adamın büyük olması gerekiyor. Ama birazcık fazla büyük oldu sanki. Ben bir tek lollipop yapacaktım ya. Bu çok oldu. Evet. Tamam bu yeter. Tamam. Tamam bu güzel. Şimdi buna, bu ne ki? Ha, arms, kollar. Kolları adamın inanılmaz. Yok ya, bu kadar olmasın. Yok, bu çok. Bu kollarını hareket bile ettiremeyiz. Bu çok. altı. Ama bu da çok küçük oldu. altmış dört. Birazcık daha büyük olsun.
Kanka artık mikrofonunu açabilirsin.
Şöyle. doksan bir olsun.
Kanka.
Kankama. Heh, ben de video çekiyordum.
<laughs> Ekran paylaşsana. Ne yapıyorsun merak ettim.
Donation. Yeni bir tane oyun aldım da.
Hangi oyun?
Bak. Ben eskiden oynadığım bir oyun.
Ücretsiz mi?
He. Figür sekiz kanka.
Ha.
Karakter var. Film falan yapıyorsun karakterle. Legleri de elli altı idi zaten. altmış bir olsun.
altmış bir az oldu be.
Nereden aldın?
doksan dokuz olsun. Tamam, bu güzel. Şimdi enter. Da biz bu figürü nasıl oluşturacağız? Aa, kolunu hareket ettirebiliyoruz. Anne video çekiyorum. Yo, daha beş dakika var.
Tamam işte o da az sonra oluyor.
Bı, bı, bı.
Kanka bugün The Forest oynayalım mı? Hemen video çekerim.
Kanka ben bugün oyun oynayamayacağım.
Neden?
Bugün biz gideceğiz.
Nereye?
Babaannemlere.
Hadi be.
Color'unu da color'ını da color şeklinde yapalım. Böyle, oo mis. Tamam, bu adam geri zekalı.
Kanka rengarenk yap bence.
Body color. Body'sinin color'ı da malca renk olsun.
Kanka sen a, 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 şeye kanka e, arm body var ya, body'nin altındaki color'dan yapacaksın. Body.
Ha. Tamam. Bok rengi yapacağım. Dur.
<laughs> Bak bu tam bok rengi oldu.
Şurada bok rengini al. Tamam, bok rengi işte.
Ha.
Tamam, bok rengi.
Allah Allah.
Tamam, karakterimiz bu şimdi.
Bakın.
Bu karakteri ama bizim ben nasıl oluşturacağım onu bilmiyorum.
Ha, bilmiyorsan.
Ben bunun çok eski versiyonunu oynamıştım.
Kanka bence pre preview de. Heh.
Yok, animasyonda oldu.
Daha iyi bir animasyonunu yapsın.
Aa, bu karakteri de aldım. İki tane karakterim oldu. Aa, bu bunu tutuyormuş gibi oldu lan.
Ha.
Da ben bunları niye hareket ettiremiyorum? Bunu böyle hare- tamam, bu ediyor.
<laughs>
Kıçından tutuyor bak.
Ben onu a- öndeki özel bölgesinden sandım da.
He öyle zaten. Kıçından tutuyor.
Ha, kankacığım kıçın önündeki şeyden.
O ne?
E, bilmiyorum P ile baş.
He tamam.
Onun da altının içi.
A anasının.
Değil mi?
Arkadaşlar bir dakika.
Sesi.
Çorabını da çıkar çıkar çıkar.
Ya anne ya. Çorabımı niye çıkartıyorsun?
O çoraplarla ayakkabını giyemezsin ondan.
Efendim ya.
Tamam, çoraplarımı giderken giyerim.
Evet arkadaşlar, sakalaya sakalaya atıyoruz.
Ya anne videoyu iki dakikaya bitirmem gerekecek.
Demir biriz ve başlatıyoruz.
Zaten derse gireceksin değil mi?
Ya anne ya.
Dersin yarısına girebiliriz. O yüzden şimdiden giyiniyorum. O
Aa, anne.
Ya bana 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 bakız ya. Senin yeri bir de bir başına bak.
Oğlum ne yapıyorsun? Ayağımı geri geri çekiyorsun anneciğim.
Yani zaten iki dakikada giyiniyorum ben ama ya.
Oğlum istiyorum ya.
Bütün video boşa gitti ya.
E koyma, başka bir daha çekersin.
Ya. Bana ne, oynayacağım.
Ya.
Bunu da kaydet. Tamam.
Karşılaşma bulundu. Split çok güzel.
Ya kendin giyer misin?
Ver.
Hayır.
Uğraştırıyorsun beni sabah sabah. Çıkart şu üstündekini.
Bir dakika.
Anneanne değil. Ana pis onları bırak, pis onların altı.
Zar gitti.
Onların altı değil.
At frame.
Ay yerde çikolatalar. Allah'ım lütfen bu odada bir şey yemesen. Bu ne?
Nah çekiyor adamı.
<laughs>
Çok komik gerçekten. Ne kadar esprileriniz harika. Müthişsiniz.
Ben de bitmişim.
Nah çekiyor.
Hmm.
Oyun iki buçuk liraya aldım.
Melis onu ellersen üstünü kirli gidemeyiz babaanne.
Şimdi arkadaşlar bu bu buna nah çekerken bu bunun üstüne basıyor.
Al şunu da giy. Çınar.
Ne ne?
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Valorant'ta ise Ranked girdim. Yani rekabete dayalı. Şimdi bugün facecam'siz video çekeceğim.
Onu şöyle yapalım.
Uzun zaman sonra Valorant giriyorum bu arada. Ondan dolayı biraz kötü oynayacağım. Yani oynayabilirim. Evet, bizim takımda Sage yok. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Gerçekten mi çok güzel?
Berbat yani. Berbat anlamında çok güzel diyor.
Tamam şimdi kanka videomu izleyeceğim. Ama dur daha bitmedi. Bizim küçük ninja küçük, mega çubuk adamı yok ediyor.
Kahraman reissin sen. Bir kahraman reis. Bir kahraman reis.
Ne diyor lan bu?
Ne yapıyorsun kahraman reis?
Şimdi ben bunların sesini kapatacağım da dur. Hadi başlama. Bir başlamıyor. Bu aralar böyle ya.
Şimdi arkadaşlar filmimizi izliyoruz.
Evet arkadaşlar Çınar.
İzliyorum. Aa, o lan efsane olmuş.
Ben de bakacağım. Lan. Yapamıyor muyum ben bunu ayar? Şerif abi.
Kanka efsane olmuş lan.
He?
Kanka izlesene.
Ben hatır, hatırlamıyorum.
Kanka izlesene.
İzleyemiyorum.
Küçük ekranı al.
Kankacığım. Küçük ekran aldığımda oradan sonra bir şey yapılmıyor yani. Heh. Oldu be. Oldu. Oldu. Sizin ben bir sesinizi kapatmalıyım dostlar. Sesin her zaman açık kalsın.
Kanka başlatayım mı?
Evet. Atarsın birazdan, ben izlerim.
Kanka atılmıyor ki.
O zaman tamam. Ekran paylaşırsın bir ara. İzlerim. Silmezsin.
Kanka ekran paylaşayım zaten.
Kanka başka bir zaman izlerim. Metin var.
Kanka bunlar kaydedilmiyor, kaydedilmiyor.
Tamam tamam boş ver.
Neyse efsane olmuş zaten.
Sen bana söyle. Nasıl?
Bizim adam. What?
Bak.
Ağzına sıçayım. Nah çekti ve adamın ağzına sıçtı.
Ah.
Neyse benim dersim başlıyor. Hadi bay bay arkadaşlar. Bu arada biberleri sevmeyi unutmayın. Biber çok güzel. Bu oyunda... Neyse boş verin, hadi bay bay.